Asıl oyun budur yapılmak istenen. Buna çok dikkat edelim inşallah.
Zaten evet. e, bilim adamları, gerçek bilim adamları hiçbir zaman e, Darwinizme inanmadıkları gibi en önüne gelen gerçek bilim adamları Allah'a iman ederler. Bakın birkaç tane örnek verelim. Tarihin en önemli bilim adamları. Evet. Mesela Galilei. Galile diyor ki, e, Galile biliyorsunuz teleskop kullanarak gökyüzüne bakan ilk kişi. Hem dünyanın yuvarlak olduğunu söylemiş hem de aydaki karanlık bölge, kraterler ve tepeleri ile ilgili e, bilgileri ortaya çıkaran ilk kişi olmuştur. Bakın Galile diyor ki, tabiat hiç şüphesiz Allah'ın hiç vazgeçemeyeceğimiz okunması gereken diğer bir kitabıdır. Yani Galile açıkça Allah'a iman ediyor bilimsel delilleri gördüğü için. Kepler yine astronomi biliminin kurucusu diyor ki, tabiat kitabına göre biz astronomlar Yüce Allah'ın din adamları olduğumuzdan bizim Allah'ın şanını konuşmamız gerekir diyor.
Maşallah.
Maşallah.
Isaac Newton var biliyorsunuz, tarihin en büyük e, bilim adamlarından birisi olarak anılıyor. Tüm zamanların en büyük bilim adamı olarak kabul ediliyor Newton. Bakın Newton diyor ki, Allah sonsuz ve mutlaktır. Gücü sınırsızdır ve her şeyden haberdar olandır.
Maşallah.
Varlığı sonsuzluğa dayanır. Her şeyi yönetir, yapılan ve yapılacak olan her şeyi bilir. O sonsuz ve sınırsızdır. Daimidir ve vardır. Varlığı daimidir. Her yerde mevcuttur. Her zaman ve her yerde var olmasıyla o tüm zamanı ve aralıklarını yaratır. Biz onu en akıllıca ve mükemmel işleyen ustalıklarından tanırız.
Maşallah.
Kulları olarak ona saygın duy- saygı duyuyoruz ve inanıyoruz. Yani tam iman etmiş Allah'a, değil mi?
Maşallah. Tam
Tüm
Evet,
samimi.
zamanların en büyük
Evet.
maşallah.
bilim adamı deniyor.
Maşallah.
Zaten bu bu şekildedir. Yani bilimsel delilleri gören, biraz aklı başında olan bir kişi Allah'a mutlaka iman eder.
İman eder.
Yani Darwinizmi körü bir şey olarak savunuyorlar. Yani o onun dini. Yani saçmalığını biliyor, anlamsızlığını biliyor ama bu batıl dine iman etmiş ve ateizmi savunabilmek adına, ayakta tutabilmek adına e, Darwinizmi savunuyorlar.
Evet.
Ama Darwinizm şuna benziyor. Yani hocamız Darwinizmin kafasını kopardı. Açıkça kopardı kafası.
Elhamdülillah.
Belini kırdı, ciğerini söktü. Önce ciğerini söktü, önce belini kırdı, sonra ciğerini söktü, sonra da kafasını kopardı inşallah.
Fikren tabii.
Evet.
<laughs> Şey.
Yok, Darwinizm yani o batıl dinin.
Evet. Evet.
Yani kimsenin değil tabii ki yani.
Evet.
Batıl dinin. Bunlar bu çürümüş, kopmuş cesedi tutup tutup ayağa kaldırmaya çalışıyorlar. Bırakınca yere düşüyor, tekrar ayağa kaldırmış. Şimdi N T V'nin yaptığı bu. E, kokmuş bir ceset var ortada yani. <laughs> Hiçbir şey yok. Kafası yok, beli kırık, ciğeri sökülmüş bir ceset var, kurumuş, kokmuş.
Ölüyü diriltmeye çalış.
Hem de kokmuş yani böyle. Onu tutup tutup ayağa kaldırmaya çalışıyor. Yok kuş uçuyordu da uçmuyordu da şey mi vardı, ayağı mı uzuydu, kısaydı da falan böyle. Biz de Allah'ın izniyle cevap veriyoruz hepsine hocamız yani, Allah razı olsun böyle. Tabii veririz Allah'ın izniyle. O konuda bir şey yok da inşallah böyle. Yani yapılmaya çalışılan bu.
Bırakınca yere düşüyor. Biz üflüyoruz, yere düşüyor. Tekrar bunu tutup cesedi ayakta kaldırmaya çalışıyorlar. Ya kafası olmayan ceset, beli kırık, ciğeri sökülmüş. <laughs> Ayakta durur mu? Yani değil mi inşallah? Onun için bıraksınlar bu işleri.
Yani bizim cevabımız böyle mantıklı, güzel, iyi, doğru, güzel olan bizim cevabımız oluyor. Yoksa iddia zaten hakikaten çok komik.
Evet.
Ee, okuyorsun okuyorsun içi boş çıkıyor. Hiç böyle bir ana fikir düşüncesi hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet.
Evrimcilerin en çok yoksun olduğu şey de Serdar Hocam az önce söylediğin gibi sevgi, Allah'ın yaratmasındaki mükemmelliği görememek oluyor. Mesela birkaç tane güzel resim gösterelim.
Çok iyi olur inşallah. Tabii evrimcileri değil mi?
Şu, evet.
Bu bayağı sıkıyordur bu görüntü. Bu tesadüfen olur mu ya şu renk?
Maşallah.
Yani altın oran var.
<laughs> Ha, siz isteseniz yapamazsınız.
Mükemmel bir simetri, renkler, uyum. Değil mi? Simetrisi bakın şeyi, güzelliği
Maşallah.
Ton ton.
altın oranla.
Bir dünya var içinde.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Evet, evet. Maşallah.
Bu sırf tüyündeki renkleri böyle yakın zoomlamışlar.
Maşallah. Maşallah. Tablo gibi maşallah.
Maşallah.
Daha da iyi. Maşallah.
Mantis karidesi.
Maşallah. Maşallah. Elhamdülillah.
Bir kelebek.
Çok üstün bir sanat var değil mi? Ya Allah'ın, evet.
Ya ihtişamda tesadüf olur mu ya?
İnşallah.
Ya ihtişam var.
<laughs>
Sen söylüyorsun. İhtişam yani. Tesadüf ve ihtişam.
Çiçeğin ortasında şuna maşallah.
Maşallah yani.
Kuşlar, böcekler.
Subhanallah. Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Buna güzel demiyor işte. Sevemiyor evrimci mantık.
Evet.
Yani şuna bakıp bir içi böyle coşkuyla dolmuyor yani.
Maşallah. Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah diyemiyor.
Renklere bak. Elhamdülillah. Maşallah.
İnşallah tabi Allah hidayet nasip eder derler.
Subhanallah. Subhanallah. Tabii mesela biz kamuflajı sürekli anlatıyoruz doktor hocamla. Çok büyük mucize tabii.
Şurada göz var değil mi burada?
Çok büyük mucize yani. Yani büyük mucizelerden biri maşallah.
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 Elhamdülillah. Kırmızıya bak.
<laughs>
Ya bitki de öyle tabii yani. Sadece canlı değil, bitki de çok güzel renkler.
Evet maşallah.
Ve estetik, sanat. Maşallah. İşte bu değil mi Oktar hocam? <laughs> İhtiyarı
Ha, hasta ediyor.
Darwin'i Darwin ve bütün evrimcileri hasta eden bir şey.
<laughs> bayağı hasta ediyor.
Evet.
Biraz.
Darwin ama zaten diyor ben hastayım diyor. Yani intihara eğilimli, intihara düşünen falan böyle. Sürekli içen, ondan sonra e, panik atakları geçiren sürekli. Böyle birisi Darwin. Yani tabii panik atakları geçiren insanlarımız olabilir.
Maşallah.
Yani o bir rahatsızlık ama ruhu hasta yani, evet.
Evet. Ya ruhu hasta. Yani, yani bedenen zaten hasta, kafa da sağlıksız tabii.
İntihara eğilimli. Zaten söylüyor ben hastayım diyor. Yani e, kafayı yediğini, e, kafayı <laughs> defaatle anlatıyor.
Evet. Evet. Ya kafa hasta olunca tabii evet, fikirler de hasta oluyor.
Evet, kafa hasta oluyor. Her gittiği okuldan atılıyor. Babası sen bir işe yaramazsın diyor zaten.
Evet.
Yani süper cahil, hiçbir konuda bilgisi olmayan, eğitimi olmayan çıkmış Şarap içip gemilerle gezip e, yalan söylüyor.
Evet. Evet. Evet.
Yalan söylediğini de söylüyor açıkça zaten.
Evet.
Yani bunun delili yoktur diyor.
Evet. Evet.
Benim diyor iddiam diyor bir hipotez diyor. Paçavra diyor. Hipotez paçavrası diyor bu iddia diyor.
Evet. Evet. Evet.
Kendisi söylüyor bunu, mektuplarında yazıyor.
Evet.
Ama işte Mason hocası hadi Charles diyorlar sen bir kitap yaz seni destekleyeceğiz falan.
Evet. Bir felsefe oluştur bize.
Evet. Öyle o yalanı söylüyor. Sümerlerden kalma fikirleri alıyor. Dedesiyle falan dedesinden kalan bir şeylerle.
Evet.
Evet.
Ve yalan söylüyor. Şeytan da alay ediyor demişti hocamız. Yani insanlarla nasıl böyle bir yani böyle bir kepazeliğe inanılıyor. O da ayrı bir konu yani. İnşallah.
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 Evet, bir ayet okuyarak bitirelim mi inşallah?
İnşallah.
İnşallah çok iyi olur hocam.
Şeytandan Allah'a sığınırız. Ona icabet olunduktan sonra Allah hakkında sözde deliller öne sürüp tartışanların delilleri Rableri katında geçersizdir. Tekrar okuyorum inşallah. Ona icabet olunduktan sonra Allah hakkında sözde deliller öne sürüp tartışanların delilleri. Bakın evrimcilerin yaptığı bu. Allah hakkında Allah'ın varlığını inkar etmek için sözde deliller, yani tamamen uydurma e, iddialar ortaya atıyorlar böyle. Hiçbir delili olmayan, delile dayanmayan. Ama Allah diyor ki Rableri katında geçersizdir. Yani herkes tabii bunun hesabını verir inşallah. Bizim yani hocamızın e, tabii yaptığı insanların uyarılması.
İnşallah.
Ama kalpler Allah'ın elindedir. Yani çok açık ortada bir rezalet var.
İnşallah.
Tam bir rezalet.
Evet.
Yani kimsenin e, böyle bir rezalete kapılmaması gerekir. N T V'nin de kapılmaması gerekir. İşte sözde bilim adamlarının da kapılmaması gerekir. Başka insanların da tam bir kepazelik olduğu açık yani. Tesadüfen hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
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 Yani Allah'ın mükemmel bir yaratma sanatı var. Ve nereye baksak, hangi detaya girilse bu açıkça görülüyor inşallah.
İnşallah elhamdülillah.
Ee, ben de bir ayet söyleyeceğim.
İnşallah.
<clears throat> İnşallah.
İnşallah.
Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. İş hükme bağlanıp bitince, yani kıyamet kopunca şeytan der ki, doğrusu Allah size gerçek olan vaadi vaat etti. Ben de size vaatte bulundum. Fakat size yalan söyledim. Benim size karşı zorlayıcı bir gücüm yoktu. Yalnızca sizi çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Öyleyse beni kınamayın. Siz kendinizi kınayın. Beni, ben sizi kurtaracak değilim, siz de beni kurtaracak değilsiniz. Doğrusu daha önce beni ortak koşmanızı da tanımamıştım. Gerçek şu ki, gerçek şu ki zalimlere acı bir azap vardır.
Maşallah.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Şeytanın hileli düzeni pek zayıftır buyuruyor Yüce Rabbimiz konu şeytan Allah'ın başka bir ayette.
Evet.
Yani değil mi? İşari manada mesela evrim teorisi de öyle. Mesela çok zayıf, cılız.
Evet.
Yani böyle değil mi? İpe sapa gelmez, böyle üflesen dökülen bir şey.
Üflesen dökülüyor yani.
Yani şeytanın izini ta- takip etmesinler, peşinden gitmesinler yani inşallah.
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 Ee, herkese hayırlı geceler diliyoruz inşallah. Yarın saat yirmi ikiden itibaren Harun Yahya T V internet sitemizden Mavi Karadeniz Radyo ve Kocaeli T V ekranlarından takip edebilirsiniz. Tekrar ediyoruz. Mavi Karadeniz Radyo ve Kocaeli T V ekranlarından. Herkese hayırlı geceler inşallah.